Verir yoluna başı, şol seni seven.
Bugün güzel bir program düzenliyorsun.
Evet.
Allah izin verirse geçmişlerine.
Evet, bugünkü programımızın konusu Hasbek.
Evet.
Bu bek ilk e, kurucumuz bir e, beydir, Osmanlı Beyi.
Evet. Köyün kurucusu ilk köyün.
Koyu, köyün kurucusu şahıs Has ismi, kendine de eski Türkçeyle bek derlerdi.
Evet.
Hasbek.
Hasbek. Evet.
Ben geçmişimizi unutmamak için köyün kurucusu Hasbek Bey'imden
Evet.
en son rahmeti Rahman'a uğurladığımız son Hasbekli arasında gelmiş geçmiş tüm Hasbeklilerin ruhları için, Allah rızası için bize bu imkanları sağlayan bu vatanda, bu vatanda dalgalanan bayrağı bizlere armağan eden, gece rahat uyumamıza sebep olan, bizleri rahat rahat tatil yaptıran, çocuklarımızın okula gitmesine vesile olan aziz şehitlerin geçmişlerinin ruhuna, gazilerimizin hatırına böyle bir mevlüt ve yemek programı yapıyorum.
Evet. Evet. Programı düzen Mevlüt yemeği.
Yani bu nesili unutmamak için vakıf demek vakfetmektir, vermektir.
Güzel bir şey abi. Evet.
İhtiyacı olanla ihtiyaç fazlası olanlar arasında köprü vazifesi kurmaktır. Vakıf kurmak.
Evet.
Köyümün nadide çiçeklerinden, güzel insan, soylu bir ailenin, hakikaten yıpratmıyorum, en son nesli Özgür Bey mükemmel bir insan, altındır, kalbi yirmi dört ayardır.
Evet abi. Evet. Allah razı olsun.
Dualarıma, dualarımıza ortak olmak için gelmiş, şeref vermiş.
Eşlik ediyor. Evet.
Çok mutlu oldum. Allah kalbine gönlüne göre versin. Allah ne dileği varsa versin.
Allah razı olsun.
Beni ziyadesiyle memnun etti. Öpüyorum.
Kolay gelsin.
Öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol. Canım.
İncelendi, ne yaptı, ne yapmadı, buna bakıldı. Ben Altındağ'da oturuyorum. Biraz evvel başkanım Altındağlı'ya sorun dedi. Benim orada oturduğumu bilmiyordu. Evet, başkanım verdiği sözlerin ötesinde vermediği sözleri de gerçekleştiren bir başkanımızdır.
Başka nedir? Başka inanılmaz derecede mütevazi, başkanlığı bir köşeye bırakarak sizden birisi olacağından zerre kadar kuşkunuz olmasın, ben bunu Altındağ'da yaşadım. Dolayısıyla, dolayısıyla Altındağ'a şöyle bir bakıyoruz, ne yaptı diye değil de ne yapmadı daha diye soruyoruz. O yüzden e, Türkiye'nin en başarılı ilçe belediye başkanı unvanını az bile.
Burun nerede? Bir tek Ömer geldi. Ömer.
Yandı bu
Dur bakalım. Bekliyoruz. Biraz geç kaldık ama. Başkanım hoş geldin. Ayaklar nasıl?
Başkan hoş geldin.
yanmada derman buldu bu gönlüm, yanmada.
Tamam.
Sayın Gazeteci, canlı yayın mı yapıyor? Canlı yayın mı yapıyor?
Vay canına yerim.
Yozgat'ta durumlar nasıl Ünal'ım?
Yozgat.
Allahümme salli ala seyyidina Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ila'l hakkı ve ila tariqil müstakim bi bereketil Kur'anil azim. Va'fu anna ya kerim va'fu anna ya rahim ve gfir lana zunubana bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin, ellerimizi açtık, dualar ediyoruz, sana arzlarımızı sunuyoruz ya Rabbi, kabul eyle. İlahi ya Rabbi, yalnız senden ibadet eder, sana ibadet ederiz. Yalnız senden yardım dileriz. Bizleri ibadet ve taatin yolundan ayırma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bugün geçmişlerimizin ruhuna Kur'an-ı Kerimler, Mevlid-i Şerifler okuduk. Kapına geldik. Bizleri af ve merhamet kapından ayırma ya Rabbi. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Dışarıda yaşayan merhum ve merhumelere, vefat edenlere de Ya Rabbi rahmet eyle. Varsa taksiratları Ya Rabbi affeyle Ya Rabbi. Okuduğumuz Kur'an hürmetine vefat edenlerimizin günahlarını affeyle, kusurlarını bağışla. Onlara ve bizlere rahmet ve inayetini ihsan eyle Ya Rabbi. Cümle geçmişlerimizi
Belediye başkan adayımız. Cefakar, çalışkan, dürüstlüğün canlı hali, dürüstlüğün timsali, dürüst başkan görmek isterseniz Asım Balcı Şekil A'da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayaklarınıza sağlık. Yozgatlıların yirmi beş yıldır kahrını çeken, her Yozgatlı'nın derdine deva olan, kedisinin ayağındaki dikeni çıkaran,
çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin deme. Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ihdina ve veffikna ila'l hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Va'fu anna ya kerim, va'fu anna ya rahim, ve gfir lana zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.